Koç 21 Mart, 19 Nisan bu hafta iş hayatında başarılar elde etme potansiyeliniz yüksek. Enerjiniz yüksek olacak ve projelerinizi başarıyla tamamlayabileceksiniz. Ancak, ilişkilerinizde sabırlı olmanız gereken bir hafta olabilir. İlişkilerde anlayışlı ve empatik olun. Tavsiye, yoğun iş temposunda bile zaman ayırıp dinlenmeyi unutmayın. Sağlığınızı ihmal etmeyin. Boğa 20 Nisan, 20 Mayıs bu hafta maddi konularda dikkatli olmanız gereken bir dönem olabilir. Harcamalarınızı kontrol altında tutmaya çalışın ve gereksiz risklerden kaçının. İş hayatında yeni fırsatlar karşınıza çıkabilir, ancak acele karar vermek yerine iyi düşünün. Tavsiye, içsel dengenizi korumak için meditasyon veya yoga gibi rahatlama tekniklerine zaman ayırın. İkizler 21 Mayıs, 20 Haziran bu hafta iletişim becerilerinizi kullanarak hedeflerinize odaklanabilirsiniz. Sosyal ilişkilerde başarılı olmak için aktif bir şekilde iletişim kurun. Yaratıcılığınızı kullanabileceğiniz projeler ve etkinlikler ön plana çıkabilir. Tavsiye, duygusal dengeyi korumak için hedeflerinizi ve ihtiyaçlarınızı belirleyin. Yengeç 21 Haziran, 22 Temmuz bu hafta iş ve kariyerle ilgili hedeflerinizi gözden geçirmek için iyi bir zaman olabilir. Yeni fırsatlar ortaya çıkabilir, ancak karar vermeden önce iyi düşünün. Aile ve ilişkilerde destekleyici bir rol oynayabilirsiniz. Tavsiye, olumsuz düşüncelerden kaçının ve olumlu düşüncelerinizi güçlendirin. Aslan 23 Temmuz, 22 Ağustos bu hafta öğrenme ve kişisel gelişim için harika bir dönem olabilir. Yeni beceriler edinmek veya bir konuda uzmanlaşmak için fırsatlar yakalayabilirsiniz. Finansal konularda daha dikkatli olmanız gereken bir hafta olabilir. Tavsiye, yeni bir hobiyi keşfedin veya bir eğitime katılın. Kendinizi geliştirmek için zaman ayırın. Başak 23 Ağustos, 22 Eylül bu hafta maddi konulara odaklanmanız gerekebilir. Finansal hedeflerinizi gözden geçirin ve bütçenizi kontrol altında tutun. İlişkilerde daha anlayışlı ve empatik olmanız gereken bir dönem olabilir. Tavsiye, harcamalarınızı kontrol altında tutun ve tasarruf yapmaya özen gösterin. Geleceğe yönelik finansal planlarınızı gözden geçirin. Terazi 23 Eylül, 22 Ekim bu hafta ilişkilerde denge sağlama ve anlaşmazlıkları çözme becerilerinizi kullanmanız gerekebilir.
İş ortamında takım çalışmasına odaklanın ve işbirliği yapın. Kişisel bakımınıza ve sağlığınıza dikkat etmek için zaman ayırın. Tavsiye, dengeyi sağlamak için hobilerinize zaman ayırın ve keyif aldığınız aktivitelere yönelin. Akrep 23 Ekim, 21 Kasım bu hafta iş hayatında yeni fırsatlar ortaya çıkabilir ve kariyerinizde ilerleme kaydedebilirsiniz. Ancak dikkatli olmanız gereken bir dönem olabilir. İlişkilerde dürüstlüğü ve açıklığı önemseyin. Tavsiye, zihinsel ve duygusal dengeyi korumak için meditasyon veya egzersiz gibi stres azaltıcı aktivitelere zaman ayırın. Yay 22 Kasım, 21 Aralık bu hafta seyahat, eğitim veya uzak bağlantılarla ilgili fırsatlar ortaya çıkabilir. Kendinizi keşfetmek ve yeni deneyimler yaşamak için zaman ayırın. Finansal konularda dikkatli olmanız gereken bir dönem olabilir. Tavsiye, yeni bir yer keşfetmek veya yeni bir beceri edinmek için cesaretli olun. Kendinizi sınırlarınızı zorlamaya teşvik edin. Oğlak 22 Aralık, 19 Ocak bu hafta maddi konularda dikkatli olmanız gerekebilir. Harcamalarınızı kontrol altında tutun ve riskli yatırımlardan kaçının. İlişkilerde sabırlı olun ve partnerinizle daha fazla iletişim kurun. Tavsiye, iş ve kişisel yaşam arasında dengeyi korumak için zaman yönetimine önem verin. Kendinize dinlenme ve yeniden enerji toplama fırsatları yaratın. Kova 20 Ocak, 18 Şubat bu hafta ilişkilerde destekleyici bir rol oynamanız gerekebilir. Sevdiklerinizin yanında olun ve onlara yardım etmek için fırsatları değerlendirin. İş hayatında yenilikçi fikirlerinizle öne çıkabilirsiniz. Tavsiye, empati yaparak insanların duygusal ihtiyaçlarına önem verin. Kendinizi sosyal bağlantılara açın. Balık 19 Şubat, 20 Mart bu hafta finansal konularda dikkatli olmanız gereken bir dönem olabilir. Harcamalarınızı kontrol altında tutun ve gereksiz risklerden kaçının. İş hayatında yeni fırsatlarla karşılaşabilirsiniz, ancak doğru seçimler yapmak için dikkatli düşünün. Tavsiye, duygusal ve zihinsel iyi oluşunuza özen gösterin.